Sayın seyirciler, Fransa Cumhurbaşkanı Jacques Chirac'ın belediye başkanlığı döneminden kalma şaraplar müzayedeyle satışa sunuldu. 5000 şarabın satıldığı müzayedeye
Azerbaycan'ın başkenti Bakü, Dağlık Karabağ bölgesinin başkenti Stepanakert. Evet sevgili seyirciler, canlı yayında bu tür şeyler olabiliyor. <laughs> Biz yine haberlerimize devam ediyoruz. Erivan'da yaptıkları görüşmeler sonucunda tüm tarafların imza koyacağı... <laughs> Evet sevgili seyirciler, bu haberi baştan almak istiyorum.
Sayın seyirciler, şu anda telefon attığımızda İsviçre portföy analisti Gaye Vural var. Gaye merhabalar.
Alo.
Gaye.
Yanlış aradınız.
Sayın seyirciler, hatlarımızda bir problem oldu. Ben tekrar etmek istiyorum.
Efendim, çekilişimize başlamadan bildiğiniz gibi her hafta stüdyomuzda hazır bulunan Milli Piyango İdaresi yetkilimiz ve noterimiz için sizlerden büyük bir alkış rica ediyorum. Efendim, kendilerine hoş geldiniz demek istiyorum. Hoş geldiniz.
Are you ready?
Mehmet Ali abiye sığınarak tabii, affına sığınarak izleyelim.
Nokta. Ben de gördüğüm zaman hakikaten ağzım, dudaklarıma, ağzım havaya kalkmış. Çünkü müthiş bir insandı. Bir kadının en önemli sorunlarından, Türk kadının bir en önemli sorunlarından biri de töre. Yerlerini belirlediği 5-60 kişilik, 50-60 kişilik sadece döviz cephesinde yükselme vardı, o kadar. Meclisin gündemindeki isim Deniz Zeki. Bu akşam da benim konuğum. Sevgili seyirciler, size sıcak bir gelişme aktarmak istiyorum. Şimdi geldim. Madrid'in Midyat ilçesinde Süryani bir rahip kaçırıldı. Sevgili seyirciler, son dakika gelişmesiyle ilgili bir son dakikam daha var. Gabriel Akyüz telefon attığımızda ama telefon düştü.
Arabasıyla durduruldu ve kaçırıldı. Başka bir haberimiz yoktur.
Ha, bu kadar yani.
Evet.
Sadece Malatya'dan çıkarken, öyle mi?
Manastır'dan.
Ha, Manastır'dan çıkarken. Fenerbahçe'nin sarı lacivert başkentin Ankara'nın bembeyazlı senfonisini Mehmet Okur'un mavi beyaz moruyla döneceğiz. Onun için bizden ayrılmayın. Mutlaka 9 dakika sonra buluşuyoruz efendim.
Bu ne abi, bu ne?
Bitir demediniz mi lan?
Evet, Bursaspor 1-0 kazandı karşılaşmayı. 3 maçta 9 puan.
Engin Hoca'ya helal olsun. Çok büyük avantajı var tabii. Geçen yıl şampiyon olan takımda bazı kilit oyuncular devam ediyor. Bursa'da çok seviliyor Engin. Çok da iyi bir insandır zaten.
Evet sevgili izleyenler, Acar İstanbul'daki 138 villanın yıkımı ile ilgili hukuki süreçte sona gelindi. Ruhsatları iptal edilen 138 bin villa için Acarlar İnşaat'ın 30 bin içinde ruhsatları yenilenmesi gerekiyor. Ancak yeni ruhsat <laughs> yolu Danıştay İdare Mahkemesi
İstanbul 3. İdare Mahkemesi Acar İstanbul'daki 138 villanın imar kanununa aykırı yapıldığını tespit etti ve ruhsatlarını iptal etti.
Üzülmem buna, alıştım yıllar yılı ben yokluğuma. Bir tek dileğim mutlu ol yeter.
Hayır. Kabul etmeyin, kabul etmeyin.
Feryatsız gündüzüm gecem olmadı. Ağlamadık sokak, köşe kalmadı. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. Ağlamadık sokak, köşe kalmadı. Yalnızım dostlarım, yalnızım ya. O eski halimden eser yok şimdi. Izdırap içinde yorgunum şimdi. O eski halimden eser yok şimdi. Izdırap içinde yorgunum şimdi. Tutun kollarımdan düşerim şimdi. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. Tutun kollarımdan düşerim şimdi. Allah kimseyi yalnız bırakmasın. Vallahi Allah razı olsun. Vallahi boğazım kuru, su içmedim, kusura bakmayın. Böyle birden geldi spontan. Hala çıkar diyorlar ya.
Bilmiyorum çünkü ben de hiçbir zaman yani senin gibi da millete bilmem neremi göstermedim.
Ulan televizyonda oldun daha ne olsun be?
En azından ben aklandım. Sen resmen yani.
Allah.
Neredin sen? Ha? Neredin sen?
Allah.
Neredin sen? Ha? Neredin sen?
Allah.
Neredin sen? Tamam. Neredin sen? Neredin sen? Ha?
Allah.
Neredin sen? Tamam. Neredin sen? Neredin sen? Ha? Neredin sen? Ha?
İşte herkes belli eder.
Neredin sen?
Ben istediğim soruyu sorabilirim.
Neredin sen? Neredin sen? Neredin? Bir daha söyler misin onu?
Sevda.
Sen nasıl böyle konuşuyorsun ha?
Sevda.
Sen.
Sevda. Gel gel.
Beni koskoca İstanbul Emniyet Müdürü atlamış. Sen kim oluyorsun benim için böyle bir şey konuşuyorsun?
Tamam, hadi tamam. Lütfen ne olur.
Sevda.
Yani. Siz.
Yanlış bir şey.
Adana'nın Ceyhan ilçesinde kredi kartı borcunu ödeyemeyince bunalıma giren bir vatandaş
Trabzon Süper Amatör küme takımlarından İdman Ocağı'nda forma giyen ve bu sezon